Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Bugün sizlere Merter İstanbul'dan sesleniyoruz. Mazda Ekinci Özel Servis firmasına konuk olduk ve firma sahibimiz Sayın Adem Usta ile birlikteyiz. Bakalım çok uzun yıllara dayanan bu firma hakkında bize hangi bilgileri aktaracak? Merhabalar efendim.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ee, Adem Bey, e, burada bulunmaktan gerçekten çok mutluyuz.
Ben teşekkür ederim.
Çünkü e, gerçekten yılların birikimi burada Mazda Ekinci Özel Servis olarak bizlerle buluştu. Ama e, resmi anlamda da on beş yıldır burada bulunuyorsunuz.
Evet.
O zaman biz de soralım, diyelim ki Mazda Ekinci Özel Servis deyince aklımıza hangi hizmetler gelmeli?
Mazda e, Ekinci özel servis denildiği zaman e, akla ilk etapta e, Türkiye Mazda pazarında Mazda'ya güzel bir hizmet veren sektör, güzel bir hizmet veren ekip.
Hı hı.
E, bu ekip e, Türkiye'de bin dokuz yüz doksan iki yılında e, üç kardeş olarak, bir kardeş kaportacı, diğer kardeş elektrikçi, ben mekanikçi olarak e, canı gönülden omuz omuza e, Mazda'ya hizmet vermeye başladık.
Omuz omuza.
E, bu hizmetimiz e, her şeyden önce işimize olan sevgi, saygı, işimizdeki kalite, dürüstlük, e, müşteri memnuniyeti. E, gelen her müşteriyi hiçbir zaman e, gidecek bir müşteri gibi görmedik. İlk gelen müşteriyi bile devamlı gelmiş bir müşteri olarak gördük. O insanın buradan mutlu çıkması, e, işimizdeki kaliteyi ön plana çıkarmamız, işimizdeki memnuniyeti karşı tarafa yansıtmamız devamlı bizi daim kıldı. Dolayısıyla e, Mazda servisi olarak bu şekilde hizmet veriyoruz. E, bizim e, ekipte üç altı kişilik bir kadromuz var.
Kaç kişilik bir kadro? Altı kişi.
E, boya bölümümüz var. Araçlar boyanıyor. Ondan sonra
Bu burada hangi hizmetler var? Boya, kaporta, bakım.
kaporta hizmeti var. Araçların kaporta hizmeti var.
Hı hı.
Boya hizmeti var. E, mekanik var. Elektrik var. Ondan sonra araç kuaför işimiz var.
Yani bir arabayı ilgilendiren tüm hizmetler buradan alınıyor anladığım kadarıyla.
Detaylı tabii araç komple geldiği zaman her şeyle buradan tam teşekküllü e, düzgün bir şekilde çıkıp gidiyor.
Çıkıyor. Gerek uzman kadro anlamında gerekse kullanılan e, ürün yelpazeleri anlamında son teknoloji bizlerle buluştu. Bunlarla ilgili gerekli eğitimler almış durumdalar sevgili arkadaşlarımız.
Evet.
Dört dörtlük bir uzman kadro bizleri karşılıyor eğer Mazda Ekinci özel servise gelmişsek.
Teşekkür ederim.
Tabii ki burada birçok Mazda servisi var sizler gibi hizmet veren.
Evet.
O zaman sorum geliyor. Bizler neden Mazda Ekinci özel servisi tercih etmeliyiz?
Mazda özel servisi neden tercih etmelisiniz?
İlk etapta Mazda'yı kendimize benimsemiş bir marka olarak gördüğümüz için e, yani biz Mazda'dan para kazanma açısından değil, belki biraz duygusal olacak ama bu bir tutku, bu bir aşk.
Bu bir tutku, bu bir aşk mı? <laughs>
Yani bir yerde Mazda ile ilgili konu olduğu zaman yanlış bir şey söylendiğinde ben artık alışkanlık olmuş hemen olaya müdahale ediyorum.
Değil mi?
Yani Mazda tepki veriyorum.
Tepki geliyor.
Mazda hakkında ne biliyorsunuz da böyle konuşuyorsunuz gibisinden. Yani problem, problemsiz bir araç, e, sorunsuz bir araç. E, dolayısıyla biz de yapmaktan zevk alıyoruz. Artı en hoşumuza giden e, yönü de şudur Mazda'nın. E, Mazda'ya binen insanlar, Mazda'yı kullanan kişiler özel insanlar. Yani herkes biraz abartıyor gibi olacak belki ama bu böyle. Yolda bile bir Mazda gördüğünüz zaman kullanıcısına baktığınızda farklı bir tip görüyorsunuz içinde. Farklı bir karakter görüyorsunuz. Hep böyle e, arabasını seven, e, hassas, e, farklı bir tutkunların adresi.
Tutkunların adresi Mazda mı diyoruz o zaman?
Yani biz de gönül verdik bu Mazda'ya. Yıllardır bu şekilde devam ediyor. Bu bu şekilde de devam edecek. Ee, İnşallah Mazda'mızın önü e, ileriki yıllarda daha güzel olacak. Daha açık olacak.
İnşallah, İnşallah efendim. Çünkü gerçekten çok sağlam bir araba e, ve sizlerin bakımları sayesinde rutin anlamında ve gerekse bir sorunla karşılaştığımızdaki uzman kadronun bizlerle ilgilenmesi olarak da dört dörtlük bu kapıdan çıkma şansı yakalıyoruz sizler sayesinde.
Biz de evet. Evet. Evet.
Ve ama siz diyorsunuz ki müşteri memnuniyeti burada çok ön planda.
Çok önemli. Kesinlikle.
Sadece Mazda değil, gelen başka farklı arabaları da burada müşteriyi memnun etmek adına bakıyoruz galiba.
Elimizden geldiğince tabii ki, tabii ki, tabii ki. Elimizden gelince.
Peki efendim, hedefler neler bu doğrultuda?
Şimdi hedefler ne der? E, hedef şudur burada. E, bizim e, Mazda camiasındaki e, on beş yıllık bir e, ekip olarak bir çalışmamız var. Yani bu çalışmayı biz e, pek fazla parayı ön planda tutmuyoruz. Kaliteyi ön planda tutuyoruz. Müşteri memnuniyetini ön planda tutuyoruz. Hani e, illa biz gelen müşteriden şu, şu kadar para kazanacağız, e, şunu şöyle yapacağız, çok para alalım. Bizdeki amaç bu değil. Bizdeki düşünce bu değil. Biz işimizi zaten elimizden geldiğince düzgün yapmaya çalışıyoruz.
Mazda'mız güzel olsun yeter.
Düzgün yaptığımız zaman da zaten gelen insanlar, az önce de söylediğim gibi biraz hassas insanlar, araçlarını sefer, referanslar kuvvetli.
Referanslarımız kuvvetli diyoruz o zaman bu doğrultuda.
Dolayısıyla karşılığı zaten kendi kendine geliyor bize.
O zaman biz de bu keyifli firmanın kalitesiyle ve uzman kadrosuyla birlikte uzun yıllar bizlerle olmasını diliyor, saygılar sunuyoruz efendim.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Evet, Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, Merter İstanbul'dan Mazda Ekinci Özel Servisinden sizlere aktaracaklarımız bu kadar demiyoruz tabii ki. Bu keyifli anlatımdan sonra artık Mazda deyince Ekinci, Ekinci deyince Mazda anlıyoruz. Söz merkez stüdyolarında.